Yaşlı adam bir parça tavuk almak üzereyken gelini sinirle tavuğu yere atar ve bağırarak "Kızın bu ay hiç para göndermedi, o yüzden tavuk falan yok sana" der.
As soon as the old man picks up a piece of chicken, his daughter-in-law angrily no chicken. Your daughter hasn't sent you money this month, that's why you won't get any chicken. The old man, teary eyes, says, "I have been eating only plain boiled rice for the past month, and now daughter-in-law with a sarcastic tone says, "Then just eat that, because this chicken is for me and my husband."
Gözleri dolan yaşlı adam ise "Ben bir aydır sadece sade haşlanmış pilav yiyorum, artık o bile fazla geliyor bana" diye cevaplar. Gelini alaycı bir şekilde "O zaman onu ye çünkü bu tavuk bana ve kocama ait" der. Ertesi gün aynı sahne tekrar yaşanır.
The same The old man rice while his son and daughter-in-law ordered from the restaurant.
Yaşlı adama yine sadece pilav verilirken oğlu ve gelini restorandan söyledikleri lezzetli yemekleri yer.
At that moment, we see a girl entering the house with two bags.
O anda kapıdan iki poşetle bir kız girer. Bu kız yaşlı adamın kızı olup her zaman babasına çok iyi bakmıştır.
She's the old man's daughter, who has always taken great care. Seeing her, her brother and sister-in-law are shocked.
Onu gören kardeşi ve yengesi şok olur. Kız öfkeyle "Babam nerede?"
The girl angrily asks, "Where's my father?"
diye sorar.
The sister-in-law lies, "Father is sitting outside.
Yengesi yalan söyleyerek "Babacığın dışarıda oturuyor, gayet iyi" der.
He's perfectly fine." The girl immediately says in anger, "You both are eating peacefully while father is sitting alone outside."
Kız "Siz içeride keyifle yemek yiyorsunuz ama babam dışarıda tek başına oturuyor" diyerek hızla kapıya yönelir.
She quickly The brother gets nervous and tells his wife, "Hurry up, bring father inside, or if she finds out the truth, she will throw us out of the house."
Kardeşi panik içinde eşine "Çabuk ol, babamı içeri getir, yoksa kız kardeşim gerçeği öğrenirse bizi evden kovar" der. Kız babasına ulaştığında yaşlı adam onu görünce sevinçten ağlamaya başlar.
As soon as the girl reaches father, the old man, seeing his daughter, crying tears of joy, he something.
Bir şey söyleyecekken gelini sahte bir gülümsemeyle içeri girer ve "Gelin içeri geçin, siz daha yeni geldiniz, açsınızdır" diyerek yaşlı adamı içeri iter.
The daughter-in-law smile, both let's return from your journey.
Aradan bir ay geçer ve yaşlı adam nihayet güzel bir yemek yer.
Pushes the old later, finally gets slowly begins.
Tabağından yavaşça lokmalar alırken kızı tabağına büyük bir parça tavuk koyar ve sevgiyle "Baba, bugün çok aç olmalısın" der.
Daughter places a large piece of chicken on father's plate. Lovingly says, "Father, I think you must be today."
Yaşlı adam ağlayarak "Canım kızım, sen gittikten sonra sadece haşlanmış pilav yedim, tavuğun kokusunu bile almadım" der.
The old man, crying, replies, "Since you left, I've only had boiled rice. I haven't even smelled chicken." Stands up angrily and asks, her sister-in-law, "Is this all true?"
Bunu duyan kızı öfkeyle ayağa kalkar. Yengesine bakarak "Bu doğru mu?" diye sorar. Gerçek ortaya çıkınca kararlılıkla "Babamın onurunun korunmadığı bir evde sizin kalmaya hakkınız yok" der ve kardeşiyle yengesini evden kovar.
When the truth comes out, she decisively says, "In a house where my father is not."
En sonunda yaşlı babasına sarılır ve "Sen çocukken bana nasıl baktıysan şimdi de ben senin kızın olarak görevimi yerine getireceğim" der.
Both of them go out the brother and sister-in-law out and the old she hugs her father and says, "I will father. You took care of me when I was a child.
Ders, anne babasının kalbini kıranlar asla mutlu olamaz.
Now it's my turn to daughter."
Ama onların gözyaşlarını silenler bu dünyada da öteki dünyada da kazanır.
Those who break their parents' hearts happy, but those who wipe their tears in this world.
Eğer siz de anne babanızı seviyorsanız lütfen yorum bırakın.
If you also love your parents, comment from.